Kocaman evren içindeki küçücük dünya. Yalnızca onda mı yaşam var? Evrende yalnız mıyız? Sadece biz mi varız? Dünyamız evrende yaşam ev sahipliği yapan tek gezegen olamaz. Evrenin insanoğlu tarafından gözlenebilir bölümünde bile yaklaşık yüz milyarın üzerinde galaksi bulunuyor. Bu galaksilerin her biri ortalama yüz milyar yıldızı ve etrafında dönen gezegenleri barındırıyor. Bu da trilyonlarca muhtemel gezegen arasında milyonlarca yaşanabilir dünya olasılığı anlamına geliyor. NASA'nın önde gelen bilim insanlarından Ellen Stofan, Washington'da yaptığı konuşmada, gelecek on yıl içinde dünya dışında yaşam olduğuna dair güçlü verilere ulaşacağımıza ve on ila yirmi yıl içerisinde de kesin kanıtı elde edeceğimize inanıyorum dedi. Nereye baktığımızı biliyoruz. Stofan, nereye bakacağımızı biliyoruz, nasıl bakacağımızı biliyoruz ve büyük oranda bu arayışta ihtiyaç duyulan teknolojiye de artık sahibiz dedi. NASA'nın Heliofizik Bölümü Direktörü Jeffrey Newmark da artık soru uzayda yaşam bulup bulamayacağımız değil, bu yaşamı ne zaman bulacağımız dedi. Newmark ancak burada küçük yeşil adamlardan değil, mikroplardan bahsediyoruz diyerek sözlerine devam etti. Kısacası evrende bizden başka yaşam formu olduğu kanıtlanamadı. Onları gözümüzle göremedik ama mantığımızla inanıyoruz.